Evet. Mauro Icardi mi, Edin Džeko mu?
Abi ikisi de çok yaşlı ya.
Aa, kim o zaman?
Yani Icardi'de eski performansı yok. Džeko da zaten bitik yani. Şu an.
Yani yok mu böyle?
Ya ikisi arasında tercih yapmak gerekirse Icardi.
Örnek. Icardi mi, Edin Džeko mu?
Ee, Ben ikisini de bilmiyorum. Ben futbolla ilgilenmiyorum da.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Edin Džeko mu, Mauro Icardi mi?
Mauro Icardi herhalde.
Neden?
Ne bileyim, daha iyi bir tarzı var en azından.
Tarz olarak mı, futbol oynayışı mı?
Evet.
Tarzını beğeniyorsun.
Tarz olarak değil.
Tamam, çok teşekkür ederim. Mauro Icardi mi, Edin Džeko mu?
Icardi.
Icardi. Neden?
Yani şu son e, maçlarını ben biraz izledim. Daha dayanıklı, daha dirençli, daha istekli. Yani birebir de çok iyi. Bence Icardi daha iyi.
Çok Mauro Icardi mi, Edin Džeko mu?
Mauro Icardi.
Neden?
Ee, kendim Galatasaraylıyım. Daha çok seviyorum. Ee, bazen performans düşüşü yaşayabiliyor. Çok fanatik değilim ama takip ediyorum. Hoşuma gidiyor. Anladım.
Çok teşekkür ederim. Edin Džeko mu, Mauro Icardi mi?
Edin Džeko.
Neden Džeko?
E, çünkü Džeko daha çok güzel kulüplerde oynamış ve şu an gol katkısı olarak da daha iyi bir oyuncu. Icardi ise penaltılarla daha çok.
Fenerbahçeli miyiz?
Evet.
<laughs> Efendim Edin Džeko mu?
Evet. Edin Džeko.
Siz de aynı şekilde katılıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Mauro Icardi mi, Džeko mu? Džeko. Džeko.
Kariyer bakımından tabii ki de Edin Džeko.
Şu an istatistikler ne gösteriyor?
Şu an istatistiklere göre yani yine Edin Džeko.
İstatistikler. Öyle mi diyorsun? Fenerbahçeli miyiz?
Yok, ben Beşiktaşlıyım.
Ha, objektif olarak söylüyorsun.
Evet.
Efendim Mauro Icardi mi, e, Edin Džeko mu?
Icardi.
Icardi mi, Edin Džeko mu?
Icardi.
Icardi ne yapıyor? E, söyleme. <laughs> Eyvallah.
Ya unuttum ben onları. Futbol da seyretmiyoruz çoktan beri. Ne desem yalan olur vallahi.
E, Tadic mi, Mertens mi?
Mertens abi.
Neden Mertens?
E, Galatasaraylıyım çünkü.
<laughs> Ondan dolayı. Sen neyi tercih ediyorsun?
Ben de Mertens.